Değerli meclis üyeleri, kısaca iki bin on dokuz yılında bana göre önemli birkaç tespitimi sizinle paylaşmak istiyorum. Bir önceki özellikle iki bin on sekiz yılının son altı ayını bir hatırlatmak istiyorum. Özellikle bu kur üzerinden ve faiz üzerinden gelen çok yoğun sıkıntılarımız vardı. Faizlerimiz yüzde otuz kırklar üzerine çıkmış, onu da herkes alamaz hale gelmişti. Sanayici ve tüccarın tefecilerinden yüzde ellilerin üzerinde finans alır hale geldiği, arka arkaya konkordato ve iflas haberlerinin duyulduğu bir dönemdi. Böyle başladık iki bin on dokuz yılına. Hamdolsun bu sıkıntılar tamamen olmasa da bu yıl nispeten azaldı. Azaldı ama tabii bir yılın üzerinde de yüzde kırk olarak aşağı yukarı ödeyebilen, bulabilen insanların üstüne yüklenen bir faiz yükü var. Hepiniz de biliyorsunuz şu anda bizim herhangi bir sektörde ben daha görmediğim yüzde kırk para kazanamam. iki bin on dokuz yılı daha nefes almadan gelen yerel yönetimler seçimleri ve bitti derken bitmeyen İstanbul seçimlerinin yenilenmesi sonucunda adeta senenin yarısının kaybolduğu bir yıl olarak başladı. Senenin ikinci yarısında da bu sefer ülkemizi Amerika Birleşik Devletleri üzerinden gelen yaptırım tehditleriyle günümüzü geçiriyoruz. Bu süreçte bana göre gördüğümüzden daha üzücü olan bir yön var. Maalesef bu ülke insanımızın, hepimizin zekatını, sadakasını, kurbanını ve burslarını verdiği FETÖ yapılanması özellikle Amerika Birleşik Devletleri Senato ve Temsilciler Meclisi üzerinde etkili olmuş ve olmaya devam etmektedir. Bu yıl çok da önemli de kazanımlarımızın olduğu bir yıl oldu. Barış Pınarı Harekatı ve sonucunda ülkemizin ülkemize terör üreten Suriye sınırımızda beş yüz kilometre eninde ve kırk kilometre derinliğindeki terörden arındırılmış bölge, zamanlama olarak tam isabet olan Ege ve Akdeniz birleşiğinde Libya ile deniz ortak kontrol noktalarımızın ortak kullanım anlaşması sonucunda Yunanistan, Kıbrıs, İsrail, Mısır ve destekçilerine adeta tokat vurulmuş. Ege'de ve Akdeniz'de Kıbrıs'ta Türkiye'nin içinde olmadığı hiçbir planın netice almasının mümkün olmadığı dünyaya tescil ettirilmiştir. Bu anlaşmalar bana göre tarihimizin en önemli kazanımlarındandır. Bu yıl içerisinde İçişleri Bakanlığımız ve Türk Silahlı Kuvvetlerimizin başarıları da çok önemlidir. Ülke içi ve dışında tüm operasyonlar büyük başarıyla icra edilmiş, teröre karşı alan hakimiyeti tesis edilmiş, iç güvenlik sağlanmış, huzur ortamı oluşturulmuştur.